Arkadaşlar yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Zula'nın yeni sezonunu sizlerle birlikte hızlı bir ön izleme yapacağız. Akabinde yeni silah desenlerimi, yeni özelleştirmelerimi göstereceğim ve rekabetçiye geçeceğiz. E tabi arkadaşlar yirmi bin abone yolculuğundayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Bilmeyenler için hızlı bir şekilde bilgiyi verelim. Şu an önümüzde gördüğünüz silah R S S bir iki bin yirmi beş Zula'nın meta silahı arkadaşlar. Aynı zamanda Atak diye bir silah var. Bu iki silah güncelde meta taarruz silahları. Sizlerle birlikte oyunda nasıl görünüyor bakacağız. Bu panelde bence güzel gözüküyor. Objektif yorumumu yapıyorum arkadaşlar. Biraz şuradaki parçalar çok büyük ama ha, bu arada serimizin ismi Obsidyen serisi. Silahlarımızdan sonra bahsedeceğim güncelleme ile ilgili küçük detaylar olacak. Sonra da gameplay'e geçeceğiz. Bakın arkadaşlar panelde iki tane kadın karakter görüyorsunuz. Bunlar yeni karakterlerimiz. Aslında kardeşler ama birisi Zula takımında, birisi Gladio takımında, düşman kardeşler. Hikaye bu şekilde bu sezonda. Yine bu sezona özel Zula Pass falan var. Klasik güncellemeler. Onun dışında çok büyük bir güncelleme yok. Sezon geçişindeyiz sadece. Meta Sniper'ımız M S R sıfır bire de Obsidian serisinden desen ve dürbün çıkardım. Dürbünü çok ilginç, küçücük duruyor. Oyunda merak ediyorum nasıl gözükecek. Bundan çok ümitli değilim açıkçası. Bence bu özelleştirme değil de şu özelleştirme daha güzel gözüküyor. Ama bunu deneyeceğiz. Yeni çıkardığımız için bunu bir deneyeceğiz bugün. Bir de arkadaşlar A U G'a çıkardım. A U G da metada olmasa da güçlü bir silah. Hala oynanılabilir bir silah. A U G'da bu şekilde bir özelleştirme yaptım. İlginç duruyor. Evet, güncelleme detaylarının sonuna geldiğimize göre. Aa, bu arada bir tane de bıçak. Bıçakta teşkilat desen çıkardım. Onu da gameplay kısmında görürüz arkadaşlar. Şimdi taarruz oynayacağız. Sniper oynayacağız. Karışık bir oyun oynayacağız. Hangi haritayı oynayalım? Ya bugün de rastgele yapalım. Ne gelirse onu oynayalım arkadaşlar. Bütün haritaları oynarız. Hangisi gelirse gelsin. Ben niye berber koltuğundaki çocuk gibi küçük kaldım lan? Şu koltuğu az yükseltelim. Arkadaşlar temiz kalp yarışması yapıyoruz. Henüz maç bulmadı. Herkes tahmin etsin hangi harita geleceğini. Ben ben tahmin etmekte şu an inanılmaz zorlandım. Ama gönlümden ilk düğün salonu geçti. Bakalım düğün salonu haritası gelecek mi? Oo! <laughs> İşte bu. İşte bu temiz kalp arkadaşlar. Gerçekten az oynanan bir harita. Bakalım bayağıdır da oynamıyorduk. Bizim için de keyifli olur umarım. Ulan böyle bir şey var mı ya? Yani şu haritalar arasında düğün salonu çıkacağını tahmin etmek harbiden ilginç oldu. Kim bağlanamadı? Rakipten biri bağlanamamış. Bakalım otuz saniye içinde bağlanabilecek mi? Bu arada arkadaşlar meraktan soruyorum. Gerçekten hazır maçta başlamamışken aktif olarak Zula oynuyor musunuz? Yoksa hani gerçekten böyle nostalji yapmak için hafta sonları sağ olsun yaklaşık bir on bin kişilik bir kemik kitlemiz var. Her videomuzu izleyen onlara buradan büyük büyük teşekkürler harbiden. Ben de elimden geldiği kadar keyifli bir şekilde sizlere güzel şeyler izletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oynuyor musunuz merak ettim. Lan dur yanlış.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, tamam okey. Haydi bakalım arkadaşlar. R S S bir bu arada ilginç duruyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Şuraya da bir bomba verelim. Yorumlar geliyorken.
Yukarıdan bombayı yediler. Hocam orası sende. Tamam, bravo. Bakayım bir. Otopark bizden bakan yok. Otoparkı rakibe teslim etmişiz. Ama bir kişi kaldı. Evet, bravo beyler.
Zula kazandı.
Valla rakip göremeden ilk roundu bitirdik arkadaşlar. Bu maç kolay geçerse bir dahaki maçı oynarız.
Bomba bölgelerini koru.
Başka bir haritada oynarız. A U G'a geçtim. A U G'a geçtim. Şuradan bir açık ortaya atlayıp rush mı atsak acaba? Evet, açık ortaya geldik. Düğün salonu be. Bayağıdır oynamıyordum ha. Herhalde en son burada sadece Deagle ile rekabetçi oynamak videosunu mu çektim? Ne yaptım? Burada biri var. Evet. İlk killimizi aldık. H S gitmedi. İlginç geldi bu arada. A U G uzun zaman sonra çok kaba bir desenle oynuyoruz. Ekranda çok yer kaplıyor. Silahımın ucu gözüküyor mu acaba arkadaşlar? Adam bizim base'de. Buraya gelir muhtemelen. Ona şöyle bir pozisyon alalım.
Zula kazandı.
Bravo beyler. Ya arkadaşlar düğün salonundaki maç hani rakip dört kişi ve çok hızlı bitiyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de sniper'a, neyse sniper'ı bir dahaki maç oynayalım. Bu maç taarruzlarla oynayalım full. İkinci haritayı oynayacağım. Bu videoda iki harita oynayacağım. Yanlışlıkla bomba elimde kaldı. Şöyle bir oy, zoom shot'ı patlattı Levu baba. E bir gelelim.
Zula kazandı.
Yok, hemen bitiyor ya roundlar. Vallahi adam göremiyoruz doğru düzgün. Tam beş oldular, bakalım zorlanacak mı maç?
Bomba bölgelerini koru.
Ya beş de olsalar arkadaşlar ben bir maç daha oynayacağım ya. Düğün salonundan yeterli hazzı alamadım şu an. Bizim takım da biraz güçlü geldi rakibe göre. Evet, buraya geniş çıkacağım. üç, iki, bir. Bu adam bıçakla geçmek istiyor ama yanlış düşünüyor. Yanlış düşünüyor. Adamlar yine otoparkı mı aldı?
Bomba kuruldu.
Vallahi otoparkı almışlar.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Güzel bir kill. Güzel bir kill. Bir tane de side ortam var. Evet. Evet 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 orada bir yerde. Burada bir yerde ya. Beyler aman diyeyim beyler. Ne oldu? Bire bire geldik. Haydi bakalım. Can yok ama. Aa, burada mı ne? Oğlum bomba. Lan ben ortada gördüm gibi hissettim.
Gladio kazandı.
Ben direkt otopark kontrolü alacağım arkadaşlar. Çünkü orta kontrolünü, pasta kontrolünü çok rahat alıyoruz. Şöyle geçeyim. Evet, otoparka bir sis geldi. Bakalım zıplaya zıplaya geçiyorlar mı? Evet, birinci kill. Şuradan bomba sektirelim. Ama adamlar otoparkı alıyor. Ben sniper'ı alayım. Sniper'ı alayım, alıyorlar otoparkı. Evet beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Oyuncu içeceğimizi de içtiğimize göre otoparka geçit yok deme vakti geldi. Uzun zaman sonra bir otopark tutalım. Evet, bu bir. Genişe aldım, genişe aldım. Var mı gelen? Şöyle bir ben agresif almaya devam edeyim. Hatta şunun üstüne bir çıkayım. Yok, otopark sniper var diye muhtemelen gelmediler. Bombayla bir teyit yapacağım. Oh, wow, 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 wow.
Aksilikler olmaya başladı. Aksilikler olmaya başladı. Arkadaşlar. Vallahi maçta ilginç şeyler oluyor.
Bomba bölgelerini koru.
Şu anda rakip üç üçü yakaladı. Hiç beklemediğim bir şekilde. Otoparkı tuttuk ama bu sefer açık ortadan zafiyet gösterdik. Evet, otopark yok ama açık orta gelecek muhtemelen. Şuraya bomba atacağım. Yakın gelmediyse. Oo. Lan! Oha, çok iyi lan. Canımın gitmemesi ilginç oldu. Oğlum yakın gelmiş ya. Otoparka bakıyordum. Oğlum eriyoruz lan.
Gladio kazandı.
Beyler alo. Takım takım fena düştü abi oyundan.
Bomba bölgelerini koru.
Fena düştük. <laughs> dört üç geriye düştük. İnanılmaz. Açık ortadan rush atacağım. Taktik değiştireceğiz. Sniper'la otopark tuttuğumuz için gelmiyorlar artık. Evet, bu bir, bu iki. Taktik işe yaradı diyebiliriz. Böyle bir bakalım. Burada biri var sanırım. Lan! Oo! Yeteri kadar algılarım açık oynamıyorum şu an ya. Ya maç çok kolay değil. Yeterli ciddiyete giremedik. Sonra da görev değişikliğine geride gidiyoruz arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Neyse, problem yok. Devam. beş dörtten çevireceğiz. Geldi. Çok geç geldi kapalı ya. Beyler nasıl bu kadar terse döndü bu maç? Arkadaşlar sıkıntı inanılmaz büyüdü. Lan bu maç nasıl bu hale gelmiş olabilir? Gerçekten çok ilginç ya. Olmayacak bir şey yani. Şu an şu durumda olmamız gerçekten inanılmaz. Bu iki. Bizim üst yakın alan, alt üst alt üst. Bombayı kuralım beyler. Bombayı bir kuralım. Bizim base dolanmış olabilir mi acaba ya?
Bomba kuruldu.
Bu üç. Açık hissediyorum. Ya da kendi üst. Evet, kendi üst. Bombayı verdik. Nasıl lan? Helal oğlum. Bravo beyler. Bravo. Haydi bakalım. Döneceğiz, geri döneceğiz. Şimdi şuraya bomba atmazlarsa bir hareket deneyeceğim. Genelde şuradan bir koşan olur. Lan alt geldi ya. Az önce orada vurdum seni. Niye bir daha oraya geliyorsun? Tehlike çanları çalıyor arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Sıfır şaka. Şimdi bir risk alacağım. Otoparka atlayacağım. Ama tek gideceğim muhtemelen. Bizim takımın geleceğini sanmıyorum. Şöyle bir atladık hocam. Daha devam ettim. Otopark yok. Güzel. Taarruz olsam şu an müthiş olurdu. Şuradan bir çıkardım. Bu da güzel oldu.
Kim sıkıyor lan? Oğlum ya, adamı ayırt edemedim. Ya inanılmaz, Kur'an çarpsın inanılmaz.
Bombayı kur ve patlat.
dokuz beş gerideyiz arkadaşlar. Maça bakar mısınız ya? Ben çok kolay biter, ona iki falan biter diye düşündüğüm maç ne hale geldi. Bakalım gelecek mi burası? Güzel. Beyler onu vuralım. Tamam, bunun da trade'i geldi. Nerede diğer çocuklar? Ha, bir tane kalmış.
Bomba kuruldu.
Bizim üstte bahis. Bak direkt geldi zaten. Tamam, bravo. Hadi beyler. Haydi beyler lan. Uzatmalara götürelim.
Patlat.
Otoparka taarruz mu atlasam, kapalı sniper devam mı etsem? Kapalı daha güvenli geliyor bana. Burada daha rahat hissediyorum. Otopark açık alana çıkınca adamlar iki kişi falan gelir, kevgire çevirebilir. Of, çok iyi lan. Oğlum bizim çocuk nerede? Oğlum ya. Nasıl sonuçlanacak? Nice oğlum. Güzel güzel korkuttum. Bravo oğlum sana.
Zula kazandı.
Yalnız iki Deagle H S'miz inanılmaz iyiydi. İlaç gibi geldi oraya.
Bombayı kur ve
Tamam, şimdi bir otopark sekansı yapma vakti geldi. Ya açık orta yapacağım ya otopark yapacağım. Açık orta yapayım ya. Lan! İki tane var. Bakalım bizi buradan deneyecekler mi? Deneyecekler. Bir daha geliyor musun? Verdik mi baskıyı? Asist de geldi. O zaman otoparkı alalım.
Zula kazandı.
Helal oğlum lan, dokuz sekiz, haydi beyler. Ne yapacağız şimdi? Şuraya bir çocuk geliyordu. Onu mu vursak? Yok. Geliyor sanırım. Vallahi neredeler belli değil. Buraya yakın olabilir ya bire. Buralarda ses duyuyorum ya da merdiven var. Bak şuraya cross koysak gelebilir yani. Vay, hiçbir kontrol alamadık ya. Lan! Oğlum. Ya var ya beyler, otoparkta adam bizi kevgire çeviriyor ya. Kanka önden yürü. Öldük. Canım yok ya. Canım olsa otopark oynayacağım. Bu adamla savaşamam. Taarruz. Bir mermiye bayılacağız. Burada lan. Evet. Haydi oğlum. Haydi oğlum gel. Gel gel gel.
Bomba kurmam gerekmese daha güzel olacaktı. Şimdi bizim base olma ihtimali yüksek. Ya.
Gladio kazandı.
İnanılmaz ya. Şu maçı... İpne işte.
Maçı kaybettin.
Şu maçı nasıl kaybettik lan beyler? Arkadaşlar mousepad yanıyorken bir sonraki maça daha gireceğim. Fakat bu videoyu burada sonlandıracağız. Bu video bence yeteri kadar uzun oldu. Maç bayağı uzun sürdü çünkü. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye man.